Evet arkadaşlar, 5. sezonda hayatımıza giren Vlad'la beraber savaşçı mızraklılar biraz değişiyor. Savaşçı mızraklılara güncelleme gelmiş oluyor arkadaşlar Vlad'la beraber. Vlad başta, Kiros ortada, Mansa Musa sonda bir şeklinde kullanılabileceğimiz bir kompumuz var. Bugün sizlere bunu anlatacağız. Vlad'ı niye başa aldık ya da başta neden kullanılabilir bunu anlatayım öncelikle videomuza girerken. Vlad'ın kumandan hasarı, alan hasarı vuruyor ve skill hasarı atıyor ve öfkesi daha çabuk doluyor Kiros'tan. Bu yüzden Vlad'ı başta kullanan insanlar Vlad'dan daha çok kumandan hasarı ve skill hasarı çıkarabiliyor. Bu şekilde kullanmayı tercih edenler var. Bunu görürseniz şaşırmayın. Normalde yoksa Kiros, Vlad, Mansa Musa şeklinde de oynanabilir. Ama bugün biz sizlere Vlad başta komutan, kumandan şeklinde anlatmayı tercih ettik. Vlad'ın kaskından başlayabiliriz arkadaşlar. Vlad'ın kaskında ben birim kapasitesi ya da birim canı en değerli ürünler olan bunları kullanmayı tercih ettim. Eğer bunlar yoksa elinizde olan tüm birim türlerinin saldırısını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama ilk tercihim dediğim gibi birim canı ve birim kapasitesi ürünleri. Kolluğuna geçtiğimizde ise kahramanın kudreti ürünlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zırhına geldiğimizde ise kahramanımız pasif özelliklerle çalışan pasif kumandan yeteneği olan bir kahraman olduğu için kahramanın pasif beceri hasarı ürünlerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayakkabılığındaysa kaskından bir tane, kolluğundan bir tane, zırhından bir tane olmak üzere bu şekilde ürünleri koyabilirsiniz. Vlad'ın yüzüklerine geldiğimizde ise arkadaşlar, yüzük olarak buraya kullanabileceğiniz çeşitli yüzükler var. Ben size burada iki farklı seçenek sunacağım arkadaşlar. Birincisi aslan yüzüğü kullanabilirsiniz. Merak etmeyin, aslan yüzüğünü kumandan yüzüğü olarak kullanabilirsiniz her zaman. Kiros başta da olsa, Vlad başta da olsa. Çünkü kahramanın kudretini artırıyor. Yani bu kumandanınızın kudretini, stratejisini ve zırhını artıran bir yüzüktür aslan yüzüğü ve 40 seviyesinde artı 65 kadar kahramanınıza kudret, strateji ve zırh veriyor. Kumandanınızda bu yüzüğü kullanabilirsiniz. Hem bunu yaparken şeyi düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Yıkım habercisine ne oldu? Yıkım habercisini de kumandanın üzerinde kullanabilirsiniz. Ama daha faydalı bir yolu aslan yüzüğü başta, Kiros yüzüğünü ikinci olarak kullanabilirsiniz. İkinci kumandanınızda. Sebebi ise kumandan, yani Kiros yıkım habercisi yüzüğü kompunuza etki ediyor ama aslan yüzüğü kumandanınıza, yani kahramanınıza etki ediyor. Bu da kumandanda tercih edilen bir yüzüktür. Bu yüzden bu şekilde bir tavsiye verebilirim size. Özelleştirilebilir yeteneklerine geldiğimizde ise ölümcül ejder dikeni bu oyunun kahramanımız için özel çıkardığı bir yetenektir arkadaşlar. Diğer yeteneğine geldiğimizde ise oyun size savaş kükremesini tavsiye ediyor. Ama ben %30 çalışma aktif olma şansı olduğu için bunun yerine ben zorlu misillemeyi tercih ediyorum. Sebebi ise tamamen karşı saldırıyı tetikliyor ve %100 aktif oluyor. Zorlu misilleme mızraklarda çok güzel çalışan bir yetenektir. Bu yüzden tavsiye ediyorum.
Kompumuzun ikinci komutanı olan Büyük Kiros'u kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkinci komutan olarak kumandanın yanında. Sebebi ise dediğim gibi biraz önce kumandan olarak Vlad'ı kullandık ama dediğim gibi change yapabilirsiniz. Arada değiştirebilirsiniz. Bunu yapmadan da dediğim gibi Vlad başta, Kiros ortada şeklinde de oynayabilirsiniz. Çünkü ikisinde hasar çıktısı var. Kiros ikinci komutan olarak kullandığımızda kullanabileceğimiz ürünleri yine söylüyorum. Kaskında tüm birim türlerinin saldırısı bende olmadığı için, yani birim kapasitesi olmadığı ve can olmadığı için tüm birim türlerinin saldırısını kullanıyorum. Biraz önce de dediğim gibi. Ama ilk tercihim birim canı ve birim kapasitesi. Kolluğuna geldiğimizde ise kahraman kudreti, savaşçı bir komutan ve kudretle çalışan bir komutan olduğu için kahramanın kudreti ürünlerini tavsiye ediyorum kolluğunda. Zırhına geldiğimizde ise arkadaşlar kahramanın pasif beceri hasarı, çünkü kahramanımız pasif beceriyle çalışan bir kahramanımız yine dediğimiz gibi. Ayakkabılığında ise bu kullandığınız ürünlerden hepsinden birer tane. Yüzük olarak biraz önce kumandana ben aslan yüzüğünü tavsiye ettiğim için Vlad'a burada yıkım habercisi almış arkadaşların üzülmesine gerek yok. Yıkım habercisini yine Kiros'ta tutup ikinci sırada kullanabilirsiniz. Hem bunu Vlad başta, yani Kiros başta, Vlad ortada yaptığınızda da yine bu şekilde aslan yüzüğü başta kullanabilirsiniz. Yıkım habercisini hiçbir şekilde çöpe atmıyorsunuz dediğim gibi. Özelleştirilebilir yeteneklerini zaten daha önce de söylediğimiz gibi, sizlere daha önceki videolarda söylediğimiz gibi kehanetteki çocuk ve zorlu misillemeyi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Kompumuzun üçüncü kahramanı olan Mansa Musa'daysa arkadaşlar teçhizatlarını sayalım. Kaskında kullanabileceğiniz ürünler tüm birim türlerinin canını kullanabilirsiniz, kapasite kullanabilirsiniz dediğim gibi. Kolluğuna geldiğinizde ise kahramanın kudretini kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ama yoksa zırhını kullanabilirsiniz. Çok fazla kudret kullandık. Önceki iki kahramana kullandık. Buraya şimdi ne kullanalım diye soracak arkadaşlara elimde kalmadı diyecek olan varsa kahramanın zırhını tavsiye ederim ya da tüm nitelikleri tavsiye ederim arkadaşlar. Zırhına geldiğimizde ise zırhında kahramanın yenileme etkisini tavsiye ediyorum burada. Çünkü kahramanımızın yenileme etkileri çok fazla. Bunu daha da arttırmak için bunları tavsiye ediyorum. Ayakkabılığına geldiğimizde ise kaskından bir tane, kolluğundan bir tane, zırhından bir tane olmak üzere bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kahramanımıza önereceğimiz yüzükse bir mor bir sarı, bu sefer de mavi tavsiye ediyorum. Tabii ben ana kompum çok kuvvetli oynayacağım diyen varsa sakin suyu tavsiye ederim buraya. Eğer yoksa yonca yüzüğünü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mavi. Yani ben iki tane sarıyı, iki tane mor aynı anda götüremem. Bir sarı, bir mavi, bir mor şeklinde oynamak istiyorum diyenlere burada mavi olan yonca yüzüğünü tavsiye ederim. Tavsiye etmemin sebebi 30 seviyesinde %50 ihtimalle her 6 saniyede bir birliğinin alınan hasarını 3 saniyeliğine %25 azaltıyor. Bu %25 çok büyük bir oran. Yani rakipleriniz size vurduğunda %25 daha az hasar alıyorsunuz %50 ihtimalle. Bunu kullanabilirsiniz.
Özelleştirilebilir yeteneklere geldiğimizde ise Altın Yolculuk kahramanımız için çıkarılmış bir özelleştirilebilir yetenek. Bunu kullanabilirsiniz. Eğer elinizde parşömen yoksa, sarı parşömen yoksa azimi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mor parşömenleri de değerlendirmek için. Eğer yoksa sebatı kullanabilirsiniz. Sebatı da fullleyebilirsiniz. Bu şekilde eğer elinizde yeterince parşömen varsa, sarı parşömen varsa. Kompumuza dair bir tavsiye de arkadaşlar, Mansa Musa'nın yerine Barbarossa'yı kullanabilir miyiz diyen arkadaşlara, Barbarossa'yı yani 5 yıldızsa eğer ve Mansa Musa'nız 1 yıldızsa bu şekilde kullanmanızı tavsiye ederim. Eğer yoksa, yani ikisi de 5'er yıldız, hangisini tercih edersin derseniz Mansa Musa'yı tercih ederim. Sebebi tamamen Barbarossa'nın 1. sezon, Mansa Musa'nın 3. sezon kahramanı olduğu için ve kahramanlar arasındaki sinerjide bence Mansa Musa Barbarossa'dan daha iyi çalışıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.